çekil Arkadaşlar Allah'ın yine şaka yapıyordun. Yani kışkırtma. Hadi şimdi bugün yılanı seçtik. İlkim yalan yapmıştı. Şey. Şimdi ben yılanı yaptım. Bakın evet. hala devam bu. Evet. Ay, çok kötü. gerçek gerçek gibi. Ay iğrenç. Ay. Şuna bakalım. Ben evimde görsem korkarım. Evet. Dur bir dakika sessizce Sessizce tamam Hadi. Anneanneniz görmesin. Şimdi anneannelerinin yatağı burada tamam mı? Anneanne evet. anneciğim. <laughs> Hayır oraya değil. Bence ne yapıyorsun? Havlunun altına koy. De Ay, ki. Hah de ki anneanne senin yatağından sesler geliyordu tamam mı? <gülüyor> Anne, <gülüyor> Bir dakika dur. Tamam. Anneanne çabuk gel. Anneanne Ama çabuk ben gel. Ben Hadi diyeyim tamam bekliyorum ben burada. Anneanne <laughs> gel. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Sesler geliyor. Sesler geliyor gel yatağına. <laughs> Ay! anneannen açsın Anne Anneanne aç. Aç komple, komple. <laughs> aç. <Oyuncak değil mi? gülüyor> <Oyuncak. gülüyor> <laughs> Ay, çıkar ne Oyuncak Sana Çok çirkin. Ne <laughs> neden <Aynim aldık>. oh, <laughs> Çok çirkin Aptu. <laughs> Aptu, yapma lütfen. Ben korkuyorum Aptu. <laughs> sana şaka yaptık. Evet, sana şaka yaptık. <laughs> Hadi o zaman e, hoşça kalın. <laughs> kanalımıza abone olmayı <laughs> unutmayın. Beğenmeye like atmayı. Kanalımıza abone olmayı Annemin günü çok güzel geçti. Evet, hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.